Merhabalar kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli ve piyasada şu anda çok konuşulan iki hisse üzerine duracağız. Bunlardan bir tanesi başlıktan da muhtemelen görmüşsünüzdür zaten. Sasa Polyester olacak. Diğeri de Hektaş arkadaşlar. Bu iki hisseyi biraz konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz tabii Twitter'da olsun gerek sosyal mecralarda bu hisselerin artık bir taraftar grupları denilebilecek insanlar, bir de bunların karşıt görüşlü insanlar söz konusu. Yani biz aslında bu tartışmanın neresindeyiz ve tam olarak bu şirketlerin ne tarafından bakmamız gerekiyor? Acaba finansal olarak iyiler mi? Ve tabii ki bu mevcut rally'yi iki şirkette de bu şirketler hak ediyor mu sorusuna cevap aramaya çalışacağız kıymetli arkadaşlar. Öncelikle Sasa üzerinden başlayacağız. Başlamadan önce biz bu videoyu F-Ray Scoring'den çekiyoruz. Sizler de F-Ray Scoring'den yararlanmak istiyorsanız, temel analiz yaparken kullanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Link mevcut. Oradan bütün bilgilere erişim mevcut. Şimdi arkadaşlar Sasa bildiğiniz gibi bir polyester şirketi, bir üretim şirketi, sanayi şirketi. Zaten biz çok uzun süredir bu şirket hakkında yorumlar yapıyoruz. Daha önceki zaten YouTube'a da yazarsanız Sasa Unique Yatırım yazarsanız orada Sasa üzerine yaptığımız bütün analizler mevcut. Ve arkadaşlar tabii orada daha detaylı faaliyet raporu incelemeleri de yapmıştık. Yani yatırımları üzerine biraz konuşmuştuk. Bugün tabii o kadar detaya girmeyeceğiz. Sadece bir son durum değerlendirmesi yapacağız. Malumunuz bir rally oldu bu hissede ve acaba beklenti kaç olmalı ve net kar ne kadar olursa bugünkü piyasa değerleri acaba yeterli olur diye sorgulayacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz Sasa'yı incelemeye başlamadan önce kamu aydınlatma platformundan şöyle bir bakalım, önemli bir bilgi var mı? Dün işlem sırası durdurma bildirimi devre kesici olmuş. Çok önemli bir bildirim değil. Pay alım satım olmuş 15 Eylül'de. Burada yine ulaşabilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada Esra Yıldırım isminde bir yatırımcı satış işlemi gerçekleştirmiş. 135 bin adet hisse satmış arkadaşlar. Onun dışında yine 15'inde böyle bir durum söz konusu. Yine bu da pay alım satım bildirimi. Bunları da inceleyebilirsiniz. Onun dışında yine çok fazla bir şey olmamış. Yine pay alım satım. Yani son bir ayda baktığımız zaman genelde alım satımlar konu edilmiş. Çok fazla faaliyetlere dönük bir durum söz konusu değil, bir haber yok. Şimdi arkadaşlar tabii biz Sasa deyince aklımıza yatırım geliyor. Yani bütün insanlar bu şirkete yatırım yaptığı için yatırım yapıyorlar. Yani aslında bu şirket biliyorsunuz belli fabrikalar açıyor, belli üretim tesisleri açıyorlar ve bu da piyasada bir beklenti oluşmasına sebep oluyor. Beklenti oluşunca tabii ki insanlar da bu şirketlere, bu hisseye bir talep gösteriyorlar. Bu da hisse fiyatının yükselmesine sebep oluyor. Şimdi tabii bu beklentiler çok da asılsız değil. Yani bu anlamda baktığımız zaman 2020 yılından itibaren ciro gelişimine bakarsanız 1.8 milyardan 2021'de 5.2 milyara, 2022'de de 15.6 milyara çıkmış olduğu gözüküyor. Yine esas faaliyet karı da 300 milyondan 1.032 yani 1 milyara ve 2022'de de 3.3 milyara çıkmış. Net kara baktığımız zaman da 2020 yılının ikinci çeyreğinde çeyreklik olarak 198 milyondan 2021 yılının aynı çeyreğinde 641 milyona ve 2022 yılında da 5,5 milyar TL'ye yükselmiş olduğu gözüküyor arkadaşlar. Şimdi buradan şunu anlıyoruz bakın. İkinci çeyrekte esas faaliyet karı 3.3 ama net kar 5.5. Yani demek ki buradan 2.2 milyarlık bir ekstrem gelir söz konusu. Yani bizim için önemli olan çünkü esas faaliyet karı, buna dikkat etmek gerekiyor. Yani biraz analizleri buna göre yapmakta fayda var. Şimdi bu çarpanlara en son değineceğiz. Şöyle bir hızlıca bakalım. Şimdi arkadaşlar bu şirkette özellikle büyüme ve karlılık tarafının gayet iyi olduğu, likidite tarafının ise biraz zayıf olduğu göze çarpıyor. Gelir tablosunda hızlı, istikrarlı bir büyüme var. Nakit akım tablosu çok sağlıklı gözükmüyor. İşletme faaliyetlerinden bir çıkış olmuş. Finansmanla bunu toparlamaya çalışmışlar. Ama dediğim gibi yani aslında bunlara sene sonunda bakmak bir miktar daha doğru olacaktır. Onun dışında %93 oranında ROE ile çalışan bir şirket gayet iyi arkadaşlar. ROCE de %41'miş. Şimdi arkadaşlar Sasa bakın burada mevcut hisse senedi grafiği var. Yani çok hızlı bir şekilde yükselişe konuldu. Acaba bu yükselişi hak ediyor mu? Yani şu an 65 TL seviyelerinde. Şimdi arkadaşlar bakın. Önce biz ne yapıyorduk? İşte net karın son edinilen net karı acaba sürdürülebilir kılarsa ne kadar yıllık kar eder bunu hesaplıyorduk. Ama bakın burada esas faaliyet karı 3.3 iken net kar 5.5 olmuş. Yani biz aslında bakın burada ekstrem bir durum var. Yani burada belki de olmaması gereken bir karlılık var. Ve arkadaşlar yani biz aslında buradaki 5.5'u değil 3.3'ü esas alalım. Bakın arkadaşlar şimdi 3.3'ü düşünüyoruz. 3.3'ü eğer uzun vadeli olarak 4 ile çarparsak yani yıllık olarak 13.2 milyarlık bir esas faaliyet karı elde eder. Tabii burada vergi gibi çeşitli yükümlülükler de var. Yani bunu isterseniz düşebiliriz. Yani tahmini olarak işte yaklaşık vergiyi düşersek 10 milyar TL'lik bir sürdürülebilir net kar elde etmiş olur. Şimdi şirketin piyasa değerine baktığımız zaman yaklaşık olarak 150 milyar TL olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu birbirine oranlarsak arkadaşlar, yani 3.3'ü biliyorsunuz 4 ile çarpmıştık. Ondan da işte vergileri düştüğümüz zaman yaklaşık olarak 10 milyara falan tekabül ediyordu. 150'yi 10'a bölersek arkadaşlar FK oranı 15'ler civarına gelir. Şimdi 15 arkadaşlar eğer büyüme hızı aynı şekilde devam etmiyorsa pahalı bir FK. Yani aslında şirket hala esas faaliyetlerinin satışını artırması gerekiyor. Yani bu seviyeler yeterli değil. Şimdi demek ki şu şartlar altında bu hisse pahalı arkadaşlar. Ama şu yorum yapılabilir. Belki yatırımlar çok daha iyi sonuçlar vermeye devam edecek ve bundan belki de 2 sene sonra artık 3.3 değil, örnek veriyorum 7.3 net kar üretecek veya esas faaliyet karı üretecek ve bundan dolayı da aslında bugünkü bulunulan piyasa değeri geçerli olmuş olacak. Yani uygun olmuş olacak. Ama eğer bu karı etmeye devam ederse bu tabii çok olumlu olmaz arkadaşlar. Şirketin pahalı olduğu anlamına gelir. Ama tabii ki bunun artacağını düşünerek insanlar yatırım yapıyorlar. Eğer siz bunda eminseniz, yani artacağını düşünüyorsanız o zaman piyasa değeri yerindedir diyebiliriz. Peki nereye kadar çıkması gerekiyor? Bakın şu an diyelim ki 150. Bunun arkadaşlar en azından yani FK'lar 10'a kadar inmesi için 15 milyarlık bir net kar üretimi gerekir. Bunu da 4'e bölerseniz 3.7. Yani 3.7, 3.8'ler istikrarlı olarak üretilmesi gerekiyor. Yani buradaki son 5.5'e bakmayın. Yani 4'lere kadar çıkarsa o zaman iyidir arkadaşlar. Ama daha da artmasını bekliyorsanız yani tabii ki bunun sınırı yok. Yani net kar 10'a kadar çıkabilir. O zaman da tabii ki piyasa değerinde artış bekleriz. Şu haliyle evet ucuz değil ama dediğim gibi yani daha önceki Sasa videolarında izlerseniz hep aynı şeyleri söylüyoruz. Yani bu şirket biraz önden fiyatlıyor. Hani bunun sebebi de büyük bir beklenti olması tabii ki. Şimdi arkadaşlar biraz Hektaş'a bakalım. Hektaş'a da şöyle bir kamu aydınlatma platformundan son 5 bildirimine bakalım. Burada arkadaşlar çok fazla önemli bir şey yok. İşlem sırası durdurma. Onun dışında dediğim gibi bir pay dışına sermaye piyasası işlemlerine ilişkin bildirim. Yani burada herhalde bir bono ihracı söz konusu. Onun dışında dediğim gibi önemli bir faaliyetsel bilgi yok. Şimdi arkadaşlar bunu inceleyelim. Yani bu şirket de biliyorsunuz çok hızlı bir büyümeye konuldu. Acaba bu seviyeleri hak ediyor mu? Şimdi satışlara baktığımız zaman bu şirkette bir döngüsellik olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yani döngüsellik maalesef bu tip şirketlerde var. Ama tabii son zamanlarda bu döngüselliğin biraz daha azalabileceğini görüyoruz. Mesela şöyle bir bakalım. Bakın döngüsellik aslında burada biraz göze çarpıyor. Yani şirket aslında 3. çeyrekte aslında en yüksek karını ediyor arkadaşlar. Ama yani biz bunu yine de istikrarlı olarak düşünürsek en azından ortalamayı almış oluruz. Şu anda bakın yani şirkete genel olarak baktığımız zaman yine iyi bir şirket olduğunu biliyoruz. Oyak şirketi zaten kötü olmaz. Büyüme ve karlılık anlamında gayet iyi bir şirket ve gelir tablosu da bakın çeyreklik olarak büyüme söz konusu. Yine tabii nakit akımlarda problem varmış. Yani işletmeden zarar edilmiş. Bu finansmanla toparlamaya çalışılmış. Yani muhtemelen borçlanmaya gidilmiş. Onun dışında arkadaşlar ROE, ROCE herhangi bir problem söz konusu değil. Şimdi bunu biraz inceleyelim arkadaşlar. Bakın burada 47 milyarlık bir değer var. Şimdi 47 milyarlık eğer bir şirket olgunluğa ulaştığı zaman işte bunun genelde FK 10'lar civarında olması gerekir. Yani bu şirketin aslında yıllık olarak 4.7 milyarlara yakın bir net kar üretmesi lazım. Şimdi ama şu an bakıyoruz ikinci çeyrekte 425'lik bir net kar var. Şimdi eğer bu istikrarlı olarak üretilirse arkadaşlar yıllık 1.7 milyara tekabül eder. Gidip 50'yi de 1.7'ye bölersek o zaman arkadaşlar elimizde 29 FK kalır. Bu hiç iyi değil yani şirketin çok çok pahalı olduğunu gösterir. 29 FK çok yüksek bir FK çünkü. Şimdi biz tabii ki bu piyasa değerlerinin iyi olabilmesi için yani uygun diyebilmemiz için dediğim gibi genellikle 8'lerde hatta bulunması gerekir. Şimdi 47'yi 8'e bölersek biz şirketin yıllık 5.8'lerde bir net kar üretmesini bekleriz. Bunu da 4'e bölersek 1.4'lere kadar gelir. Yani şu anki 425'i düşünürsek arkadaşlar yaklaşık olarak şirketin net karının 3 katına kadar çıkması gerekiyor. Yani bu olur mu? Tabii ki olabilir ama belli değil. Yani yatırımları daha iyi incelemek gerekiyor. Hani bence en azından çok kısa vadede olabilir mi? Tabii bu konu şüpheli benim açımdan. Ama dediğim gibi yani bu iki şirket de benim yatırım modelime çok fazla uymuyorlar. Yani ben çok fazla fiyatlanmamış, daha kenarda köşede kalmış şirketlere yatırım yapıyorum. Bu anlamda yani tabii siz de bir beklenti üzerine oynuyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim çok fazla yatırım stratejime Uymuyor arkadaşlar. Genel olarak benim Hektaş ve Sasa üzerine incelemem bu şekildeydi. Biz bu analizi F-Race Connect'ten yapmıştık. Sizler de F-Race Connect'ten yararlanmak isterseniz videonun açıklama kısmında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Link mevcuttur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlar dilerim.